Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir Among Us videosuyla yeni yükledim tabii ki de. İlk defa oynayacağım. Hadi bakalım. Şuna girelim. Vermedi. Bu. Gireriz inşallah. Tamam, girdik, güzel. Tamam, çok güzel. Rengimizi seçemedik. Mordu ama rengimizi seçemedik, olsun. İnşallah biz impostor oluruz. Ya sesi açalım. Yeterli. Hadi impostor ah be. Tamam. Şimdi görevimizi yapalım. Şu tarafa gidelim de haritamıza bakalım. Şu tarafta görev var. İnşallah impostor sen değilsindir. Tamam, çok güzel. Güzel. Tamam. Görev var. Yapıyoruz. Kamerada göster. Tamam. Şu taraflarda hayır. Tamam, devam edelim. Biraz oldu. FPS evet çok yüksek. Görev var. Çabuk olalım. İnşallah sen bu. Arkadaşlar internet girip geldiği için oluşabiliyor. Hadi. Tamam. Güzeliz. Kasını. Tamam. Bakamıyoruz. Anasını avradını. Kaç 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 kaç. Repost. Reporter. Hayır. Ah, tamam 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 tamam. Gözümüzün önünde yaptı. Anasını satayım. Çok sıkıntı. Hangisiydi o? Tamam, şu. Tamam, herkese. Yorumlarda yazarsanız nasıl deniyor? Ben sadece şu ana kadar şunu öğrenebildim. İnşallah buydur. Kimse kılık girmeyi acaba nasıl söylemedi? Bulabilseydik arkadaşlar yorumlara yazarsınız artık. Bir dahaki bölüm ya PUBG gelir. Evet abi, PUBG gelir. VS olabilir. Kütüphane olabilir, anasını satayım.
Yanlışlıkla küfür özür dilerim arkadaşlar ama çok sıkıntı. Bir imposter. Ha, aldım işte. Hadi. Bugün iki video gelebilir. Hadi. Bizimkiler bulsaydı çok iyi olurdu. Ama bir kill daha çektim, adam zaten oyunu kazanmış oluyor. Hayır, hayır. Kesin, bakın kesin dedim. Hadi söylemiyorum. Arkadaşlar VS'de ne gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kütüphane mi? Ne istiyorsanız yazın. Envanter olabilir. Size demiştim. Kazandı. Aa, galiba kardeşim oynamış. Arkadaşlar ikinci videoda görüşürüz. PUBG videosu olabilir. Saat 3'te 4'te gelebilir. İyi günler. Unutmayın. Ne istiyorsanız yazın yorumlara.